Kirlangic Çığlığı yirmi birinci bölüm. O akşam Evgenya'nın meyhanesinde bir sürpriz bekliyordu beni. Oysa endişeler içinde gitmiştim Tatavla'nın kapısından. Girmiştim Tatavla'nın kapısından. Evgenya'ya çocuğunun öldüğünü nasıl söyleyeceğim kaygısı değildi. Onu zaten biliyordu. Telefonda söylemiştim. Duyar duymaz eyvah demişti. Eyvah zavallı çocuk. Sonra sessizce ağlamaya başlamıştı, içini çeke çeke. Öylece kalmıştım telefonun öteki ucunda. Neden sonra zavallı çocuk diye tekrarlamıştı boğuk bir sesle. Galiba kötü kader diye bir şey var Nevzat dedi. Galiba bazı insanlar gerçekten bahtsız doğuyorlar. Hepsi bu kadardı söylediklerinin. Zaten ne vardı ki söyleyecek. Aslında bu akşam Tatavla'ya gitmeyi de düşünmüyordum. Ama Evgenya'nın sesi o kadar kederliydi ki onu yalnız bırakmaya gönlüm razı olmamıştı. Kurtuluş'a gitmeye karar verince Medeni'yi de almıştım arabaya. Hatta meyhaneye de davet etmiştim. Ama gelmek istememişti. Kötü haberi karıma söylemem lazım demişti sakin bir halde. Meraktan öldü. Hiç değilse neticeyi öğrensin. Ağlar, dövünür ama sonunda kabul eder. Yan gözle yaşlı adama bakmıştım. Pek de üzgün görünmüyordu. Aksine rahatlamış gibi bir hali vardı. İnsanları yargılamayı sevmem. Ama daha dün benden yardım isteyen o yıkılmış adam gitmiş, yerine, yerine olanı biteni metanetle karşılayan bir adam gelmişti. Büyük felaketlere uğrayan insanların büyük acıları kanıksadıklarını okumuştum. Belki de Medeni de aynı ruh halindeydi. İç savaşta o kadar çok yakınını kaybetmişti ki artık bu beklenmedik ölümler ona sıradan geliyordu. Ama kendisini kınadığımı hissine kapılmış olacak ki Allah'tan gelene ne denir Nevzat Bey diye açıklamıştı. Hayır da şer de ondan gelir. Şüphesiz ki hepsinin bir sebebi var. İyi ki sığınacak bir Allah vardı her zaman. Yoksa nasıl başa çıkardık bu hayatla? Sesimi çıkarmadan emektarın gazına basmıştım. Akşam trafiğini nedeniyle uzun süren yolculuğumuz boyunca içimden konuşmak gelmemişti. Yaşlı adamın da benden farkı yoktu. Feriköy'deki göçmen barındırma merkezine gidinceye kadar oturduğu koltukta öylece büzüşüp kalmıştı. Arabadan inerken cenazeyi bize ne zaman verirler diye sormuştu sadece. Bilmiyordum ama merak etmeyin o iş uzun sürmez demiştim. Buruk bir gülümsemeyle başını sallamıştı. Sağ olun Nevzat Bey diyerek yeniden elime uzan, elimi elime uzanmıştı. Güç bela kurtarmıştım kendimi bu abartılı saygılı gösterisinden. Sonra emektarın kapısını yavaşça kapatıp kampa yönelmişti.
Öylece bakmıştım. Medeni'nin arkasından. İncecik bedenini güçlükle taşıyan ayakları, ayaklarını sürükleyerek göçmen kampına o ruhsuz odalardan birine kendisini bekleyen yaşlı karısına doğru yürüyüp gitmişti. Ben de direksiyonu kurtuluşa çevirip sevgilimin meyhanesinin yolunu tutmuştum. Tatavlanın koridorundan geçerken neşeli gülüşmeler çalındı kulağıma. Oysa daha müşteriler gelmemişti. Mutfaktan çatal kaşık sesleri duyuluyordu. Bir de sürahiden dökülen su sesi gibi çınlayan o gülüşmeler. Kimdi bunlar? Sıcağın bütün ağırlığıyla çöktüğü bahçeye girer girmez pırpır eden sarı lambalar altında ağaçların arasında koşuşturan iki kişiyi görünce kayboldu merakım. Önce Evgenya'yı seçtim, ardından da şu Suriyeli küçük kızı. Medeni'nin yeğeni Azez adındaki çocuk. Nasıl da neşe içinde koşturuyorlardı. Sadece küçük kız değil, Evgenya da kendini tümüyle oyuna kaptırmıştı. Bahçedeki tek incir ağacının gövdesine sığınmış, Azez'i kendisini bulmasını bekliyordu. Yaklaştığımı fark etmedi bile. Omzuma dokundu. Omzuma dokununca irkildi. Yakaladın mı beni diye neşeyle söylendi. Ama dönüp karşısında beni görünce şaşkınlık içinde kaldı. Nevzat, Nevzat sen misin dedi. Ne zaman geldin dedi, duraksadı. Medeni gibi o da yanlış anladı bu neşeli halimi. O neşeli halini yadırgadığımı zannetti. O neşeli halini yadırgadığımı zannetti. Azez'i aldım çünkü Fahar'ın öldüğünü bilsin istemedim. Medeni'nin karıs- karısına söylemedim. Bir bahane uydurdum. Dedi Evgenya. İyi yapmışsın dedim, yanağına bir öpücük kondurdum. Dayanamadı, kollarıma atıldı. Başını göğsüme gömdü. Neredeyse ağlayacaktı. Uzaklaştı, nemli gözlerini masumca kırptı. Bir şeyler söyleyecekti ki kırmızı elbisenin içinde koyu renk bir çiçeği andıran Azez yanımızda bitiverdi. Ebeledim diye dokundu sevgilime. Evgenya, ebelendin. Şöyle bir baktı kıza Evgenya, ardından kucaklayıp yanaklarına coşkuyla öpücükler kondurmaya başladı. Bir anda kurtulmuştu üzüntüsünden. Sevinmen gerekirdi ama bir burukluk vardı içinde. Ne hissettiğimi tam olarak açıklayamasam da kesinlikle mutluluk değildi. Kıskançlık mı, yadırgamak mı? Küçük bir kıza olan, küçük bir kız da olsa sevdiğim kadını, kadını bir başkasıyla paylaşmaya razı olmak mı? Kötüydü, itiraf etmem gerekirse tatsız, pis bir duyguydu. Aklımdan geçenlerden habersiz olan yavrucak yanaklarını Evgenya'nın öpücüklerinden kurtulup kurtarıp bana döndü. Ben kazandım, ben kazandım diyerek Tam, tam bu kadar kazandım dedi elleriyle. İşaretler yaptı. Hazırsız, hazırlıksız yakalanmıştım. Sadece aferin diyebildim. Aklı fikri kızda olan Evgenya anlamamıştı halimi. Yalancıktan üzüm, üzülmüş gibi yaptı. Maalesef hep Aziz kazanıyor Nevzat. Ne yapacağımı şaşırdım valla. Nereye saklanırsam saklanayım hemen buluyor beni. Evgenya biraz ara verelim Azizciğim. Hem Nevzat amcanla konuşacaklarım var. Kızı kucağından indirdi. Hadi sen şimdi içeriye git, İhsan amcayla masayı hazırlama, İhsan amcaya masayı hazırlamasını söyle. Belki yardıma ihtiyacı vardır. Hiç memnun olmamıştı küçük kız ama itiraz da etmedi. Tamam dedi incecik dudaklarında tazecik bir gülümsemeyle. Çırpı bacaklarını sürükleyerek binaya yürürken bir süre öylece durup onu seyrettik. Aziz'i ben büyüteceğim dedi Evgenya. Önce anlamadım ne söylediğini. Aziz'i yanıma alacağım Nevzat dedi. Hayır, sormuyordu, kendinden emin kararını bildiriyordu. Tekrar sordum ne yapacaksın diye. En küçük bir tereddüte bile kapılmadı. Evlat edineceğim. Aziz benim kızım olacak. Az önce aklımdan geçenleri bilse herhalde anında terk ederdi beni. Ne diyecektim şimdi? Zaten konuşmama izin vermedi. Anlatmak için yanıp tutuşuyordu. Acele ettiğimi zannediyorsun ama etmiyorum. Fahar'ın ölüm haberini aldığımdan beri bunu düşünüyorum. Yeşil gözlerini yüzüme dikti. Belki de çok daha önce başlamıştım düşünmeye ama farkında değildim. Aziz'i ilk gördüğüm andan beri sevdim. Bir bağ olmuştu aramızda. Sessiz kalışım canını sıkmaya başlamıştı. Lütfen itiraz etme Nevzat. Bu karardan dönüş yok. Öyle ya da böyle bu çocuğu evlat edineceğim dedi. Yalandan güldüm, hiç böyle düşünmesem de niye itiraz edeceğim Evgenya dedim. Anlayışlı adam rolüne büründüm. Seni ancak tebrik edebilirim. Doğru karar vermişsin. Evet, Aziz'i evlat edinmelisin. Hiç değilse bir çocuğu kurtarmış oluruz. Sözlerime inanan Evgenya'nın yüzündeki endişe bulutları anında dağılıverdi. Sevinçle atıldı kollarıma. Evgenya acaba Aziz'i bana verirler mi diye sordu. Medeni'nin sorunu çıkaracağını zannetmiyorum dedim. Karısının da kendisinin de bir ayağı çukurda. Aksine mutlu olmaları gerekir. Aziz'i evlat edinmenden. Ama yasalara bir göz atmam lazım. Yeşil gözlerindeki tedirginlik kaybolmadı. Yasalar önemli değil Nevzat. Adamın razı olması lazım. Fahar'ı kaybettiler ya, Aziz'i de biz büyütmek istiyoruz derlerse. Omuzlarımı silktim. Zannetmem, adamcağız karnını doyurmakta zorlanıyor. Aziz'i nasıl büyütecek? Sözlerimin neşesi yerine getirmedi. Sözlerimi neşesi yerine getirmedi. Neşesini yerine getirmedi. Ne bileyim, çok seviyorlar Aziz'i, vermek istemeyebilirler dedi. Yeniden üzülmesini istemedim.
Ben konuşurum Medeni'yle. Makul bir adama benziyor. Garanti de veririz. Yatışmadı Evgenya. Hayır Nevzat dedi başını sallayarak. Benim konuşmam daha doğru olur. Sonuçta Aziz'i evlat edinecek olan benim. Sanki neler düşündüğümü biliyordu. Anlamış mıydı yoksa yaşadığım tereddütü? Yüzümün düştüğünü görünce şefkatle yanağıma dokundu. Yanlış anlama Nevzat. Her zaman senin desteğine ihtiyacım olacak. Sensiz asla Aziz'i büyütemem. Medeni'yle ben konuşsam çok daha iyi olur dedi. O karmaşık ruh halim suratıma yansımasın diye kocaman bir iyimserlik yerleştirdim dudaklarıma. Kocaman ve yalandan bir iyimserlik. İyi o zaman Medeni'yle sen konuş ama Aziz'i birlikte büyüteceğiz dedim. Rahatlamıştı Evgenya. Sevinçle koluma girdi. Tabii birlikte büyüteceğiz. Birkaç adım atmıştı ki durdu, aniden hatırlamış gibi sordu. Senin için çok zor olacak mı dedi. Kolumdan çıkmış gözlerimi yüzüne dikmiş, gözlerini yüzüme dikmişti. Aysun'dan sonra, sonra Aziz kızını hatırlatıp seni mutsuz eder mi diye sordu. Bu kadın kesinlikle içimi okuyordu. Ama hemen inkar ettim. Olur mu öyle şey dedim. Aysun'u hiç unutmadım ki hatırlatsın. Her zaman onunla birlikteyim. Aziz'e gelince o küçük kızın hayatımızda olması beni mutlu eder. Bu kez ben girdim koluna ve yalanımı sürdürdüm. Kız çocuğu büyütmek şahane bir duygudur. Bak göreceksin. Sözlerimi kapıdan fırlayan Aziz'in neşeli sesi böldü. Her şey hazırmış, İhsan amca masayı nereye kuralım diye soruyor dedi. O anda acı bir hatıra uyandı zihnimde. Tıpkı böyle bir yaz akşamıydı. Bu kadar değil ama yine de sıcak bir haziran günü. Güneş batmamıştı daha. Radyoda neşeli bir şarkı, mutfaktan yükselen enfes kokular, Balat'taki evimiz. Güzide yemeği hazırlamış, kızım Aysun neşe içinde odanın kapısından sesleniyordu. Birden Tatavla'nın bahçesinde kala kaldım. Bütün bedenim denetiminden çık- denetimimden çıkmış gibiydi. Aslında Evgenya ile birlikte yürümek, Aziz'in saçlarını okşamak, mezelerle donatılmış o masanın başına neşeyle olmasa bile huzurla oturmak istiyordum ama yapamıyordum. Nasıl bir duyguysa bu, aklımı bedenimi olduğu gibi ele geçirmişti. İşin en korkunç tarafıysa Evgenya'nın neler hissettiğimi anlayacak olmasıydı. Ona izah edemezdim bu durumu. Hayır, kendimi toparlamalı, gerektiği gibi davranmalıydım. Ama ne yaparsam yapayım boşuna. Bedenim beni dinlemiyordu artık. Allah'tan Evgenya beni bırakmış, Aziz'e yürümeye başlamıştı. Fakat çok sürmeyecek, az sonra fark edecekti bendeki tuhaflığı. İşte o anda yetişti imdadıma Zeynep'in telefonu. Alo Zeynep. Evet kızım, söyle, seni dinliyorum dedim.
Kötü bir şey oldu başkomiserim dedi sıkıntılı bir sesle. Ali'nin başı belada. İşin gücün yoksa şimdi bu serseriyle uğraş diye söylendim. Yine ne yapmış dedim öfkeyle. Ardı ardına yutkundu Zeynep. Hicabi İnce'nin cesedinin başında yakalamışlar. Elinde cinayet silahı varmış. Sesi titremeye başlamıştı. Ne diyorsun sen dedim. Hicabi ölmüş mü? Derinden bir iç geçirdi telefon öteki ucunda. Ölmüş. Bu akşam evinde bıçaklanmış. Olay yerine giden ekipler Ali'yi yakalamışlar dairesinde. Bir an önce gelmelisiniz başkomiserim.